Herkese merhaba. Yine gidiyoruz. Bugün EasyJet ile İzmir'den Cenevre'ye uçacağız ve Cenevre'de 4 günlük bir seyahatimiz var. Arada bir de Fransa'ya, Annecy'ye geçeceğiz. Şu anda aslında Türkiye'den yurt dışına bulunabilecek en ucuz uçuşlardan biriyle Avrupa'nın en pahalı ülkelerinden birine uçacağız. Biz bu bileti gidiş dönüş 600 lira civarında bir fiyata aldık. Yani 40 euroya denk geliyordu. Şimdi Adnan Menderes Dış Hatlar Terminali'nde uçuşumuzu bekliyoruz. Birazdan da kapıya geçeceğiz. Hem size EasyJet'ten birazcık bahsetmek istiyorum. Hem de şu anda burada ilk kez böyle bir uygulamaya denk geliyorum. Onu göstereceğim size. Evet, gördüğünüz üzere kapıya geçmeden önce burada ayrı bir kontrol daha var. Yani ilk kez böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Şimdi geçtikten sonra ne olduğunu öğreniriz ama yani havalimanının girişindeki kontrol, pasaporttaki kontrol, hepsini geçtik. Bir de şimdi kapıya geçerken bir kontrol daha var. Uçağımız yanaştı şimdi. Birazdan uçağa bineceğiz. Bu kontrol rastgele insanları seçtikleri bir ayrı bir kontrolmüş. Yani kağıt sürttükleri için yasaklı maddedir, kimyasal arıyoruz dediler ama biz ailecek geçtiğimiz için bizi almadılar. Fakat EasyJet'te uçacaksanız biraz daha erken gelmeniz Adnan Menderes Havalimanı için biraz daha önemli. Birazcık EasyJet'ten bahsedeyim. EasyJet'te Ryanair gibi düşük maliyetli bir hava yolu Avrupa'da uçan genelde. Ryanair videomu izleyenler hatırlıyordur. Orada işte kabin boyutları olsun. Hani ayrı dikkat ettiği kurallar vardır Ryanair'in. EasyJet'te de aynı şekilde aldığınız bilete sadece bir tane sırt çantası dahil oluyor. Ekstra bagaj almak isterseniz de EasyJet'te Ryanair'e kıyasla biraz daha farklı bir uygulama var. Diyor ki uçağın ön tarafından 20 euroya bir tane koltuk satın al. O zaman sana ek bagaj hakkı vereceğim diyor. Yani biz şu an mesela ailecek 3 tane sırt çantasıyla biniyoruz. EasyJet'in sırt çantası boyutu bu arada Ryanair'dan daha büyük. Ryanair'in 40-20-25'li, burada 45-30-26 mı öyle bir şey olması lazım. Aşağıya tam boyutları yazarım. Dediğim gibi biz şu an ailecek sırt çantalarıyla uçuyoruz. Cenevre'de görüşürüz.
İsviçre'ye giriş yaptık. Sorunsuz bir uçuşla, bir ceza ödemeden İzmir'den Cenevre'ye uçtuk. EasyJet'in bagaj boyutunu söylemiştim. Geldiğim çantayı da göstereyim. Çanta boyutu da bu şekilde. Şimdi şehir merkezine geçeceğiz havalimanından ve Cenevre'yi keşfetmeye başlayacağız. Otobüslerin kalktığı yere geldiğimizde böyle bir otomat var ve buradan şimdi bilet alacağız. Biz Cenevre alanında geçerli olanı alacağız ve 3 franklık bir ücreti var. Makine böyle bir bilet verdi. Bir saat geçerli bu tüm toplu taşımalarda. Şimdi 10 numaralı otobüse bindik ve şehir merkezine geçip önce otelimize gideceğiz. Evet, makine bulmuşken tekrardan videosunu çekeyim dedim çünkü size günlük bileti göstermedim. Burada da Cenevre bölgesine geçerli günlük bilet alırsanız bunun da fiyatı 8 frank, yani 7.40 euro. Fakat bunda şöyle bir durum var. 24 saat geçerli, gördüğünüz üzere bugün ayın 3'ü, 3 Mayıs. Yani bir gün sonra sabah 5'e kadar geçerli oluyor bu kart. Evet, tramvaydan indik, şimdi otelimize geçiyoruz. Cenevre gerçekten çok pahalı bir şehir. Yani toplu taşıma konusunda da uzun süre sonra Amsterdam'la pahalılıkta yarışan bir şehir gördüm. Daha şehri gezmedik ama toplu taşıma pahalı. Konaklama da pahalı. Bu yüzden biz şöyle bir şey yaptık. Gördüğünüz üzere şu anda Fransa'ya geçiyoruz. Konaklamamızı Fransa'da ayarladık. Çünkü Fransa'daki oteller Cenevre'ye kıyasla yarı yarıyadan bile daha ucuz. Evet, şu anda sınırı yürüyerek geçiyorum. Tabela göremedim ya. Neyse, şu anda Fransa'ya geçiş yaptım ama. Şu an Fransa'dayım. Dediğim gibi buraya gelirseniz konaklamanızı Fransa'da ayarlayarak çok daha uyguna konaklayabilirsiniz bizler gibi. Gezi rehberi yazımda da konaklamayla ilgili kısımda kaldığımız yer ve gerekli detaylardan bahsetmiş olacağım. Şimdi yavaş yavaş otelimize geçelim. Bu arada tramvaydan indiğimiz yer şurasıydı. Gördüğünüz üzere Cenevre'nin toplu taşıması Fransa'ya kadar devam ediyor. Fakat Fransa'ya geçen tramvaylara binerseniz bu az önce gösterdiğim duraktan ilerisine gitmek için ekstra ücret ödemeniz lazım. Yani daha da pahalı oluyor. Evet, attık kendimizi yollara, gidiyoruz otelimize doğru ve otelimizin tabelasını gördük. Şu yukarıda yazan otel Kayyer, direkte kalacağız. Şu anda indiğimiz yerden yaklaşık 1,5 kilometre falan yürüdük. Bir kilometre daha yürümemiz lazım. Odamız da bu şekilde. Dediğim gibi odayı Fransa'da tuttuk. Çünkü İsviçre'deki otel fiyatları gerçekten çok yüksek. Biz buraya gecelik 42 euro verdik. İsviçre'de, yani Cenevre'de kalırsanız en az gecelik 100-120 euro ödemeniz gerekiyor. Yani 3'te 1 ucuz, daha ucuz burası.
Manzaramız da şu şekilde. Fransa'nın dağları ve otoyol. Tuvaleti de bu şekilde. Küçük bir uçak tuvaleti gibi bir tuvaleti var.
Day 2.
İkinci günden günaydın. Dün otele geldikten sonra çok yorgunduk. O yüzden dedik yatıp uyuyalım. O yüzden şehri keşfetmeye şimdi başlıyoruz. İsviçre sınırındaki tramvay istasyonuna gidip Cenevre'nin merkezine geçeceğiz şimdi. Evet, İsviçre'deyiz. Resmi adıyla Helvetik Konfederasyonu. Confederation Helvetique. Şu anda konfederasyonla yönetilmiyor olsalar da tarihten gelen isimlerini kullanıyorlar. Bu ülke küçük küçük kantonların birleşmesiyle kurulmuş ve gerçekten çok kültürlü, farklı kültürleri barındıran bir ülke. Güneyinde İtalyanca konuşuluyor, doğusunda ve kuzeyinde Almanca konuşuluyor. Şu an bulunduğumuz Cenevre'de, yani batı bölgesinde ise Fransızca konuşuluyor. Ayrıca İsviçre'de doğrudan demokrasinin unsurlarını görmekteyiz. Mesela biz Türkiye'de seçime gittiğimizde milletvekillerini seçiyoruz ve bizim adımıza milletvekilleri karar veriyor. Fakat İsviçre'de milletvekillerinin aldığı kararları halk iptal edebiliyor. Kanton bazında ya da eyalet bazında gerekli imza sayısını yakaladıklarında bu karar referanduma gidiyor. Ve referandumda halk bunu reddederse asla yasalaşmıyor ve milletvekilleri bunu meclisten geçiremiyorlar. Evet, gezilecek yerlere Temple de la Madeleine ile başlıyoruz. Romalılardan kalma bir şapelin üzerine inşa edilmiş burası ve Orta Çağ'ın en zengin kiliselerinden biriymiş. Reform öncesinde Katolik kilisesi iken şu anda bir Protestan kilisesi ve Reform Duvarı'nın orada anlatacağım Calvin burada vaazlar vermiş zamanında. Ayrıca buranın çanı Cenevre'nin en eski çanıymış. Evet, içerisi de böyle. Ayakkabıları çıkartalım da şey olmasın.
Çıkar bence.
Bir deneyelim ya kilise orgu çalmayı da.
Herhalde rock çalmayacaksın, değil mi?
Yok, hayır.
Ağır bir şeyler.
Madeleine Katedrali'nin yanından merdivenlerden çıkmaya başladık. Şimdi Saint Pierre Katedrali'ne tırmanıyoruz.
Evet, birazdan gideceğimiz Cenevre'nin o ünlü fıskiyesi şehrin neredeyse her yerinden görünüyor. Roma, Gotik ve neoklasik mimarinin karışımı olan St. Pierre Katedrali'nin önündeyiz. Burası ilk başta bir Katolik kilisesi iken Reform hareketinden sonra 1536'da Protestan kilisesine çevrilmiş ve Protestan kilisesine çevrildikten sonra da içindeki mobilyalarda büyük bir değişiklik yapılmış. Kuzey Çan Kulesi'nden şehir manzarasını seyretmek çok keyifli olsa da maalesef girişi 7 euro olduğu için biz çıkmadık. Cenevre'nin şu an eski şehir bölgesinde dolaşıyoruz. Normalde buraya gelmeden önce hava durumuna baktığımızda yağmur, şimşek gösteriyordu. O yüzden bot giydik, botlarımızı aldık ama şu an çok güzel güneşli bir hava var. Bu konuda şanslıymışız.
A few moments later.
Ayrıca bir şey daha söylemek istiyorum. Cenevre'deki bütün müzeler, gezilecek yerler %90 ücretsiz. Yani bu açıdan gerçekten çok güzel. Barcelona videosunu hatırlıyorsanız orada demiştim Barcelona tam bir öğrenci düşmanı şehir, her şey pahalı, her şey paralı diye. Burası da tam tersi. Burada yaşam pahalı ama gezilecek yerlerin hepsi ücretsiz. Yürürken böyle bir yeşil alana denk geldik. Cenevre Alp Dağları'nın hemen yamacında olduğu için burası çok yeşil bir coğrafya. Yani her yerden ağaç fışkırıyor. Reform Duvarı'nın önündeyiz. Reform hareketi Orta Çağ'da Katolik Kilisesi'nin halka karşı uyguladığı baskı ve zulüme karşı Martin Luther'in başlattığı bir hareket. O dönemde Katolik Kilisesi aforoz uygulaması ile kişileri dinden çıkartıyor. Endüljans uygulamasıyla da cennetten toprak satıyordu. Martin Luther kiliseye gidip cehennemi satın alarak insanlara cehennemi ben satın aldım ve hiçbirinizi kabul etmiyorum. Artık hepiniz cennete gideceksiniz diyerek kiliseye karşı bir başkaldırı başlatıyor. Sonrasında da İncil'i Almanca'ya çevirerek kilisenin yalan yanlış insanlara empoze ettiği bilgileri çürütmeye başlıyor. Ve Protestan akımı, Protestan mezhebi ortaya çıkıyor. Arkamda gördüğünüz kişiler ise Cenevre'deki Protestanlık mezhebinin öncü kişileri. Başta da John Calvin olmak üzere. John Calvin Fransa'dan Cenevre'ye kaçtıktan sonra burada Cenevre hükümetinin de desteğiyle bir din okulu açılıyor ve bugünkü Cenevre Üniversitesi'nin temellerini atıyor ve kendi felsefesi olan Calvinist akımı Protestanlık mezhebine katıyor. John Calvin'e göre din insanla Tanrı arasında olan bir şey olup İşte kilisenin öğretisiyle insanlara öğretilecek bir şey olmayıp sadece kutsal kitabı okuyarak insanın kendi anlaması gereken bir şey olduğu tezini savunuyor. Reform Anıtı'nın hemen yan tarafında bulunan Neuve Meydanı'ndayız ve şu anda heykelini gördüğünüz kişi General Henri Dufour. Dufour ordu subayı, köprü mühendisi ve topograf. Hatta Cenevre'nin de haritasını çıkarmış biri. Ayrıca da burada kurulan Kızılhaç'ın da kuruluşunda bulunmuş kişilerden bir tanesi. Bu meydanın çevresinde bulunan bu yapılar ise Rahat Müzesi, Büyük Tiyatro ve Victor Konser Salonu. Az önce günlük gülistanlıktı, şu anda dolu yağıyor.
20 minutes later.
Burasının da havası tam İzmir gibi. 2 dakika önce yağan doluyu gördünüz. Şimdi tekrardan güneş açtı. Cenevre'deki çiçek saatinin önündeyiz. Bu saat güneş enerjisiyle çalışıyor. İsviçre saatleriyle ünlü bir ülke. Bunun sebebi Fransız İhtilali döneminde saat ustalarının çok büyük bir kısmı Cenevre'ye kaçmışlar ve Calvin takı takmayı yasakladığı için ve saate de izin verdiği için saat ustaları burada çok iş yapmışlar. Fransa'dan kaçan saat ustaları da güneş ışığından yararlanabilmek için Cenevre'deki çatı katlarında yaşamışlar. Ve şu anda da bu çatı katlarında ünlü saat markalarının reklamlarını görüyorsunuz. Evet, bu tarafta da Rolex, Patek Philippe gibi yine ünlü saat markalarının reklamları bulunmakta. Şimdi de ismini Alplerin en yüksek tepesinden alan Mont Blanc Köprüsü'nün üzerindeyiz. Hemen yan tarafımızda da İsviçrelilerin deyişiyle Cenevre Gölü, Fransızların deyişiyle de Leman Gölü bulunmakta. Zaten haritadan da bakarsanız bu gölün çevresinde hani sınırlar çok karmaşık. Bir yer Fransa, diğer yer İsviçre. Bu gölü de besleyen Ron Nehri Alplerden doğuyor. Cenevre Gölü'ne döküldükten sonra da üzerinde bulunduğumuz köprünün buradan çıkış yapıp Marsilya'dan da Akdeniz'e dökülüyor. Fransızlar ve İsviçreliler özellikle bu gölün temizliği için çok dikkat ediyorlar. Gördüğünüz gibi su aşırı derecede berrak ve temiz. Herhalde Avrupa'nın en temiz sularından biridir. Evet, çatılardaki saat reklamları gördüğünüz gibi şehrin her yerinde devam ediyor. Bu tarafa da zoom yapalım.
Mont Blanc Köprüsü'nün yanında bulunan Jean-Jacques Rousseau adasındayız şu anda. Jean-Jacques Rousseau 1712'de Cenevre'de dünyaya gelmiş. Düşünür, yazar ve filozof. Romantizmin akımının en önemli yazarlarından bir tanesi ve düşünceleriyle Fransız ihtilalini ve büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü etkilemiş kişilerden biri. Jean-Jacques Rousseau monarşiye karşı olup toplumdaki her bireyin söz sahibi olması gerektiğini ve hukukun herkes için eşit olması gerektiğini savunmakta. Karşımızda Cenevre'nin simgesi Jet d'eau fıskiyesi var. Fransızca bilmediğim için yanlış telaffuz etmiş olabilirim. 1886'da bir hidrolik tesisin aşırı basıncını dengelemek için yapılmış. Sonra da güçlendirilerek Cenevre Gölü'ne taşınmış. Su 140 metre yüksekliğe kadar çıkmakta. Cenevre Gölü'nün yanında görülmesi gereken bir diğer yerde Brunswick anıtı. Aslında Brunswick türbesi desek de olur. Brunswick Dükü Charles Guelph hayatının son yıllarını Cenevre'de geçirmiş ve öldüğü zaman tüm servetini Cenevre şehrine bağışlayıp adına bir anıt yapılmasını istemiş ve burası yapılmış. Aslında Verona'daki Scaligeri aile mezarının bir kopyası. Biz bugün günlük bilet aldık. Çünkü zaten otele git gel 6 frank ödüyoruz toplu taşımaya. Günlük sınırsız bilet alırsak da 8 frank dedik. Bari günlük bilet alalım. Toplu taşımayı istediğimiz gibi kullanalım. Şimdi de vapur iskelesine geldik. Buradan şimdi bir Cenevre Gölü'ne vapur keyfi yapacağız. Evet, vapura binelim dedik. Vapur değil, kayık geldi. <laughs> Tekrar bindik. Şimdi bir de geri dönüyoruz. Bileti sonuna kadar kullanacağız. Evet, fıskiye şu an yan tarafımıza ve buraya bayağı bir su geliyor.
Yağmur yağıyor sanki.
Önce M2 numaralı vapura bindik. Karşıya gittik geldik. Sonra aynı yerden M3'e bindik. M3'te işte dışarıdaki marinaya gittik. M3'ten M4'e binip tekrar karşıya geldik şehrin kuzey tarafına. Şu anda da nerede olduğumuzu bilmiyoruz. Böyle güzel bir parktayız. Ve buradan da Birleşmiş Milletler'e geçeceğiz. Cenevre'de suya para vermeyin çünkü çoğu yerde çeşmeler var. Ayrıca bu şehirde musluk suyu da içiliyor.
Cenevre'nin kuzeyine geldik ve şu anda kırık sandalye anıtını görüyorsunuz. Tamamen ahşaptan yapılmış ve 5 ton olan kırık sandalye anıtı mayınlara basıp bacağını kaybeden insanların anısına yapılmış. Kırık sandalye anıtının hemen karşısında da Cenevre'deki Birleşmiş Milletler binası bulunuyor. Normalde İsviçre hiç etliye sütlüye bulaşmayan bir ülke. Yıllardır tarafsızdı Ukrayna-Rusya savaşına kadar ve hiçbir savaşa katılmayan, hiçbir organizasyona katılmayan bir ülkeydi ve 2002'ye kadar da Birleşmiş Milletler'e de üye değildi. Burası da Cornavin Tren Garı, Cenevre'nin ana tren garı. Gelmişken sizlere de bir göstereyim dedim. Tren garından çok bir AVM gibi zaten. İçeride mağazalar, restoranlar var. Avrupa'daki bütün trenlerin de burada durduğu söyleniyor. Evet, şu an ismini okuyamadığım buraya geldik. Fıskiye'nin hemen karşısına denk geliyor. Şimdi burada İsviçre'nin yerel lezzeti olan fondüyü deneyeceğiz. Mersi. Evet, fondü bu şekilde oluyor. Altında ateş yanıyor, üstte de eritilmiş peynir. Ekmek banarak bunu yiyeceğiz şimdi. Evet, fondümüzü yedik. Güzel miydi? Güzeldi. Ama böyle wow fondü falan hani öldük bittik diyemeyiz. Yenir mi? Yenir. Evet, buranın yerelini tattık. Lezzetli miydi? Evet. Fakat böyle muhteşemdi diyemeyeceğim. Kokusu birazcık ağır. Beni rahatsız etmedi ama koku konusunda hassas olanları birazcık rahatsız edebilecek bir kokusu var. Ayak kokusuna benziyor birazcık. Burası hakkında detaylı bilgileri blogumuz yinegidiyoruz.com'dan ulaşabilirsiniz. Burada kart geçmiyor. Yani sadece nakit kabul ediyor ve euro kabul ediyor garip bir şekilde. Yan tarafında da sauna ve hamam var. Sahibinin nereli olduğunu siz zaten şu an az çok tahmin etmişsinizdir bizim gibi. Videonun büyük ihtimalle bir 5-10 dakika öncesinde buradaydık yine. O anki haline bakın, bir de şimdiki haline bakın. Sabah tişörtleydik, yazdı. Şimdi montları, yağmurlukları giydik, kış oldu.
Day 3.
Günaydın. Otelimizden çıktık. Şimdi Cenevre'nin merkezine gidiyoruz. Gördüğünüz üzere bugün yağmurlu. Zaten bunu bildiğimiz için dün açık yerleri gezdik.
Bugün de yağmurlu olduğu için müzeleri gezeceğiz. Öncesinde de söylediğim gibi Cenevre'deki müzelerin neredeyse hepsi ücretsiz. O yüzden bugün o müzeden o müzeye koşturacağız. Evet, adli bir olaya denk geldik. Tramvayı durdurdum ve içeride dedektörle arama yapıyorlar. Diğer gelen tramvaydakileri de kimlik kontrolü yapıyorlar şimdi. İyi ki o yandaki tramvaya binmemişiz. Normalde ona binmeyi düşünüyorduk da ucundan kaçırdık bilet alırken. İyi ki kaçırmışız. Neyse. Aynen.
O Fransa'ya geçen gümrük kontrolü de olabilir bu.
<laughs>
Yani gümrük kontrolü derken kaçak girişle ilgili.
Bilmiyorum.
Olabilir.
<laughs>
Fransa polisi olabilir bunlar.
Yok, İsviçre polisi şeylerinde ya kollarında İsviçre bayrağı var. Müze gezimize Sanat Tarihi Müzesi ile başlıyoruz. Evet, şimdi giriş yaptık. Dediğim gibi giriş ücretsiz. Ancak girişte şöyle bir şey var. Gönlünüzden koparsa kendinizin belirlediği bir bağışla giriş yapın diyorlar. Müzede böyle çantalarınızı koyabileceğiniz dolaplar var. 1 euro veya 1 frankla çalışıyor. En sonunda geldiğinizde tekrardan paranızı iade ediyor. Cenevre Sanat ve Tarih Müzesi çok sayıda esere ev sahipliği yapıyor. 1910 yılında açılan müzede savaşta kullanılan silahlardan tablolara, heykellerden firavun mezarlarına kadar 1 milyondan fazla eser bulunuyor. Şu anda gördüğünüz 402 numaralı salondaki Coornhert Witz'in İsa Mesih'i ve Cenevre Gölü'ndeki balıkçıyı tasvir ettiği tabloları müzenin en dikkat çeken eserleri. Ayrıca Rembrandt ve diğer Hollandalı sanatçıların tablolarını 406 numaralı salonda görmek mümkün. Müzenin alt katında ise Mısır'dan getirilmiş eserler bulunuyor. Buradaki firavun mezarlarını görmeden müzeden ayrılmamanızı öneririm. Sanat Tarihi Müzesi'nden çıktık. Şimdi Tavel evine gidiyoruz. Orada da Cenevre tarihi anlatılıyor. Tarih demişken aslında İsviçre tarihiyle ilgili anlatmak istediğim bazı şeyler var. İsviçre Avrupa'nın en medeni, en gelişmiş toplumlarından biri olsa da bazı konularda böyle değil. Mesela kadınlara seçme seçilme hakkını Avrupa'da en geç veren ülkelerden bir tanesi. İsviçre'de tüm kantonlarda kadınlara seçme seçilme hakkının verilmesi 1970'lere denk geliyor. Onun dışında İsviçre tarihinin aslında yeni ortaya çıkmış kara lekelerinden biri de çocuk işçiler, köleler diyebiliriz. Uzun bir süre İsviçre hükümeti işte fakir ya da ailesinde alkolik, kumarbaz olan anne babaların çocuklarını alıp çiftçilerin yanlarına veriyorlardı ve onları ucuz iş gücü, hatta ücretsiz iş gücü olarak kullanılıyordu. 2012'ye kadar bu üzeri örtülmüş bir konu olsa da 2012'de İsviçre hükümeti bu konuda özür dileyip bu çocuklara tazminat ödemeyi kabul etti. Yani aslında uzun bir süre burada çocuk köleler kullanılmaya, çalıştırılmaya devam ediyordu. Deutsche Welle'de bununla ilgili çok güzel bir video var. Aşağıda linkini koyarım. İzlemek isteyenler oradan detayları öğrenebilir.
Tavel Evi, Cenevre'nin en ilgi çekici yerlerinden biri. Yapı 12. yüzyılda Orta Çağ'ın soylu ailelerinden biri olan Tavel tarafından yapılmış. 1334'te ağır bir yangın geçirdikten sonra yeniden inşa edilmiş ve 1963 yılında Cenevre şehri tarafından satın alınmış. Tavel Evi şehrin kentsel gelişimini göstermek için tarihi müzesine çevrilmiş. İçeride Orta Çağ'da kullanılan birçok nesne bulunuyor ve sizlere o dönemki Cenevre'deki yaşamı anlatmakta. Tavel Evi'nin en üst katında ise şu anda gördüğünüz Cenevre şehrinin bir kabartma maketi haritası bulunuyor. En alt katta ise 6300 litrelik ahşap şarap fıçısını görmeyi unutmayın. Burası da Rue de Marche, Cenevre'nin alışveriş caddesi. Bu caddenin hemen diğer tarafı da Cenevre Gölü. Des Grottes'e geldik. Buradaki binalar Barcelona videomuzu izleyenlere oldukça tanıdık gelecektir. Çünkü bu binalar mimar Antoni Gaudi'nin yapılarından esinlenerek yapılmış. Barcelona videomuzu da bu videodan sonra izlemek isterseniz şuradan ya da buradan bir yerden kart çıkmış olması lazım. Videonun başında otelimizin Fransa'da olduğunu söylemiştim. Şimdi otele dönerken bunu yapmasam olmazdı. Fransa'dayım. İsviçre'deyim. Hop Fransa'dayım. Yarım Fransa'da, yarım İsviçre'de. İlk gün otelin önünü çekmeyi unutmuştum. Şimdi çekeyim. Göstereyim, otelimizin de girişi bu şekilde. Bir seyahatin daha sonuna geldik. Biz bugün günübirlik Fransa'nın masalsı köyü Annecy'ye gittik. Onun videosu da bu videodan kısa bir süre sonra yayında olacak. Umarım sizlere Cenevre'yi güzelce gösterebilmiş, seyahati aktarabilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, çana basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki seyahatte görüşmek üzere.